Tekrar edin benden sonra lütfen. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.